Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Oh, fingers down my spine. Girl, you look
Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Büyük Oyun'la Minecraft'ta Wither yapacağız. Evet. O malum şeyi. Ben unuttum vallahi billahi ya, nasıldı? Şimdi yapacağım. Hemen geliyor. Nasıl? Neydi ya o? Bir dakika ya. O böyle bir şeydi ya. Öyle böyle. Ben unuttum ya, ben niye videoya başladım? Bir dakika hemen arkadaşlar geliyorum, kusura bakmayın. Geldim arkadaşlar, ruh kumuylaymış. Ben de diyorum niye yok bu? Böyle arkadaşlar 3 tane buraya, 2 tane buraya, ya hayır bir tane buraya, bir tane de buraya yapacağız. Ve Wither iskelet kafatasını alacağız. Böyle 3 tane buraya koyduğumuzda bu pezevenk, ha 2 taneymiş. Bu pezevenk yaratılıyor. Şöyle ibne ekran görüntüsü aldım lan. Şimdi Wither şeyim bitiyor oldu. Şimdi arkadaşlar gideceğiz, bunu öldüreceğiz. Öl be. Siktir git. Oğlum hadi lan. Ölmedi mi? Hadi. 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 Yine köy ya. Ben niye köy bugünleri çok buluyorum ya. Öldüreceğim oğlum ben bunu. Ölecek bu. Oğlum gel işte ya. Ha ha. Hadi. Bunu öldürmeden video bitmeyecek. Hadi lan. Öldürünce hiç öldürmedim ben bunu ya. Ya hadi hadi hadi. Az kaldı hadi. Her tarafı mahvettin lan ağzını. Allah Allah. Hele şükür. Ana. Nether yıldızı geldi. Ve bu kadarmış. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi günler, iyi seyirler.